Sayın seyirciler, mutasyona uğrayan koronavirüsün artık daha hızlı bulaşması akıllara da pek çok soru getirdi. Aldığımız tedbirler yeterli mi? Bu mutasyon virüsü daha öldürücü hale mi getirdi? İnsanlığın umudu aşıların etkisi acaba azalacak mı? İşte merak edilen tüm bu soruları biz de uzmanlara sorduk. Yanıtlar haberimizde.
Koronavirüsün bu zamana kadar yaklaşık beş bin kez mutasyona uğradığı biliniyor. Ancak bulaşma hızının yüzde yetmiş oranında arttığını gösteren son araştırma bütün dünyada endişe yarattı. Birçok soruya yanıtlar aranmaya başlandı. Bu mutasyonun diğerlerinden farkı ve sonuçlarının daha ciddi mi olacağı konusu o soruların başında geliyor.
Bunların hiçbiri amino asit düzeyinde ya da virüsün proteinin yapısı düzeyinde değişiklikte önemli bir farklılık ortaya çıkartmadı. Geçtiğimiz koronavirüslerde, diğer koronavirüslerdeki edindiğimiz bilgilere göre tek başına birkaç tane amino asitteki görülen nokta mutasyonlarının çok ciddi sonuçlar doğurmayacağı yönünde.
Akıllara gelen bir başka soruysa koronavirüs artık daha mı öldürücü?
Bu e, virüsün daha öldürücü oluyor anlamına gelmiyor. Şöyle düşünün ki eğer çoğaldığı konağı e, kısa sürede öldürüyorsa bir e, virüs, e, o zaman kendi yayılması da e, azalacak demektir.
Aşılar dünyanın en büyük umudu. Virüsün mutasyona uğraması aşıları nasıl etkileyecek?
Henüz kanıtlanmamış olduğundan sadece takip edilmesi gereken mutasyon olarak görülüyor. Bugün bu saate kadarki edindiğimiz bilgi mevcut aşıların e, herhangi bir etkinliğini değiştirmeyecek nitelikte.
Merak edilen bir diğer konuysa bireysel alınan tedbirlerde değişiklik yapmak gerekiyor mu?
Maske, mesafe, kendimizi koruma, el yıkama, bunlara her zaman daha sıkı sarılmamız lazım. Hele aşı da bulunmuşken, yani böyle bir korunma çaresi ortaya çıkmışken, bağışık hale gelene kadar bu önlemlere, korunma önlemlerine dikkat etmek bence çok daha değerli.